Merhaba sevgili takipçilerim. Cinsel gücü arttıran ilaç var mı sorusu yıllardır merak edilmekte. Öncelikle cinsel gücün, cinsel performansın kişinin genel sağlık durumuna bağlı olduğunu hatırlamamız gerek. Genel sağlık durumu dediğimizde sigara kullanmayan, haftada 2-3 gün spor yapan, dengeli beslenen, uykusunu gece uykusu şeklinde günde 7-8 saat uyuyabilen sağlıklı bireylerden bahsediyoruz. Cinsel güç aynı zamanda kişinin genel beden sağlığı, ruh sağlığı ve zihin sağlığıyla da bağlantılı. Dolayısıyla cinsel gücün en iyi koşullarda olması için kişinin genel sağlık durumunun en iyi koşullarda olması gerekiyor. Birçok videoda bahsedilen kabak çekirdeğinin prostata iyi geldiği, E vitamini içerdiği için bir takım kuru yemişlerin, fındık, fıstık, ceviz, badem gibi gıdaların cinsel performansı da arttırdığı belirtilen kısımlar arasında. Özellikle E vitamini içeren gıdaların genital sağlık açısından önem arz ettiği birçok bilimsel çalışmada da kanıtlanmış. E vitamini içeren gıdalar arasında neleri sayabiliriz? Fındık, fıstık, ceviz, badem, kaju, antep fıstığı ve ay çekirdeğini sayabiliriz. Özellikle bal antioksidan maddeler içerdiği için yine cinsel performans açısından kıymetli besinler arasında. Özellikle D vitamini içeren sütlü gıdalar, peynir, yoğurt, kefir, aynı zamanda bir takım sürülebilir yumuşak ve sıvı peynir ürünleri yine cinsel performans açısından önem arz eden D vitamini içerdikleri için tercih edilen gıdalar arasında. Sağlıklı cinsel performans, üstün bir cinsel güç, sağlıklı bir bedende bulunacağı için bütün besinleri dengeli tüketmeli ve genel sağlık durumumuza iyi bakmalıyız. Merak ediyor musunuz cinsel gücü arttıran gıdalar hangisi? Pek çok bilimsel yayında E vitamini içeren gıdaların cinsel performansı arttırdığı yönünde kanıtlar bulunmakta. E vitamini içeren gıdalar nelerdir? Kuru yemişler, baklagiller, kuru yemişlerden kaju, badem, fındık, fıstık, ceviz, antep fıstığını sayabiliriz. Ayrıca baklagillerden nohut, fasulye, bulgur, Bunları özellikle mercimek E vitamini içermesi nedeniyle cinsel performans açısından faydalı gıdalar kategorisinde sayabiliriz. Ayrıca genital mukoza için gerekli olduğundan D vitamini içeren gıdalarda süt, süt ürünleri, peynir, kefir, yoğurt sağlıklı bir cinsel performans açısından tercih edilen gıdalar arasındadır. Özellikle çok sayıda antioksidan madde içerdiği ve hücre rejenerasyonunu sağladığı için çam balı cinsel performans açısından faydalı gıdalar arasında. Ayrıca yıllardır söylene gelmiş bir şehir efsanesi olan mesir macununun cinsel performansı iyileştirdiği, cinsel gücü arttırdığı da yaygın söylenen bir durum. Mesir macunun içeriğine baktığınızda çok sayıda baharat ve antioksidan özellikli madde bulunuyor. Mesir macunu yine aşırı tüketilmemek şartıyla üroloji hekiminizin tavsiyesini de alarak cinsel performans açısından tercih edebileceğiniz gıdalar arasında. Bize en çok gelen sorulardan bir tanesi prostata en iyi gelen gıdalar hangisi şeklinde. Kabak çekirdeğinin ve pişmiş domatesin prostat için faydalı olduğu yıllardır yayınlanan birçok bilimsel çalışmada yer almıştır. Pişmiş domatesteki örneğin yoğun salçalı yemeklerde içerilen likopen maddesi özellikle prostatta uzun vadede kanser gelişimini önleyen maddeler arasında bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Haftada 50 ila 100 gram kabak çekirdeği tüketimi prostat kanserine karşı koruyucu olduğu söylenen gıdalar arasında. Tabii ki prostat kanserine karşı koruyucu olan ve prostata en iyi gelen maddeler, en iyi gelen besinler konusunda üroloji hekiminden yardım almak ve prostat sağlığı açısından yılda 2 kez ürolojiye muayene olmak yapılması gereken en makul, mantıklı davranıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.